Sen üniversiteyi bitiriyorsun, diyorsun ki acaba hani ne olacak? Bir işe giriyorsun, kasiyerlik yapıyorsun, isyan etmeye başlıyorsun. Ulan ben 25 sene okula gittim. Şu geldiğim noktaya bak, finale bak. Bunu herkes yapar diye iyiden iyiye şikayet etmeye başlıyorsun. Ben yurt dışına gideceğim, lanet olsun bu ülkeye, bu ülke hiçbir zaman düzelmez. Bunları ben de söylüyorum evet. Ki kısmen doğru zaten. Hiç düzeleceğini artık bu noktadan sonra düşünmüyorum. Şikayet etmek ciddi ciddi sizin hayatınıza bir şekilde farklı bir pencereden bakmanızı sağlıyor. Çoğunluk aptalsa o azınlık hiçbir şey yapamaz. Öncelikle bunun farkına varmak lazım. İki kişinin şikayet etmesiyle olacak iş mi sence bu? İki kişi şikayet etti, 98 kişi yok dedi. Hani şikayet etmiyoruz, iyidir ya bu düzen böyle iyi. Nasıl olacak o iş? Bu insanların başımızda kalmasını istiyor muyduk? Hayır. E peki onun için bir şey yaptık mı? Yine hayır. Bizim gibi insanlar kıçını yırttı, diğer insanlar yırtmadı. Yırtmayan insanlar kardeşim, sizin ana babanız veya neneniz, dedeniz, akrabalarınız bir paket makarna yiyebilmek için senin geleceğini paramparça etti. Benim de aynı şekilde hepinizin de. Niye? Adamlar şikayet etmiyor çünkü.